Bildiğiniz gibi playoff'a katılamayan takımların katıldığı e, bu lig kupasında e, şu ana kadar iyi performans sergileyen iki takımdan Smurfs ve Valencia e, bu akşam e, aralarında final oynayacak lig kupasında kazanan lig kupasını alıyor. Tekrardan iyi akşamlar sevgili dinleyiciler. Lig Kupası final maçı başlıyor. Bir tarafta Smurfs, öteki tarafta Valencia. Hemen kadroları paylaşıyorum. Smurfs'ta Kerim, Smalling, Jebrin Toric, Lindegaard. Valencia'da Taffarel, Riquelme, Sergen, Pisigetto ve yedeklerde Valencia'nın yedekleri Klaus, Lampard ve Smurfs'un yedeği, yedeği Muntari. Ve Smalling topun başında. Smalling santra vuruşunu yapmak üzere orada. Smalling vurdu ve maç başladı. Maç başladı. Şimdi başlar başlamaz topu Valencia'ya kaptırıyor Smurfs. Jebrin Toric, Jebrin Toric, Jebrin Toric'le top. Jebrin Toric, Smurfs ata. Taffarel'e kadar geldi top. Taffarel uzaklaştırma çabasında.
Riquelme. Riquelme topu uzaklaştırmaya çalışıyor Valencia'da. Şimdi Valencia hızlı çıkmaya çalışıyor. Ama topu yine Smurs'a kaptırdılar. Lindegaard. Lindegaard orada. Lindegaard Kerim'e doğru geri pas attı. Şimdi Valencia atakları. Valencia top. Sergen geri döndü Taffarel'e kalecisine. Pisigetto. Pisigetto. Riquelme attı. Riquelme Sergen'e doğru attı ama geçmedi. Sergen vursa büyük tehlike vurdu ama Jebrin Toric başarılı bu pozisyonda. Sergen, Pisigetto, Pisigetto, Sergen tekrar top. Sergen Pisigetto ama çok kötü bir vuruş. Şimdi top yine Valencia'da. Valencia atakları. Riquelme, Sergen içeri doğru. Sergen karşı karşıya ama Kermit, Kermit bu pozisyona başarılı. Riquelme, Riquelme de şimdi top. Valencia atakları devam ediyor ama derken geri döndü Riquelme kalecisine. Riquelme Sergen'e doğru olmadı. Riquelme. Riquelme içeri doğru. Büyük bir top kaybı. Jebrin Toric araya girdi. Smalling şimdi atakta. Smurfs atakta. Jebrin Toric. Jebrin Toric geri doğru pas vermeye çalıştı, olmadı. Şimdi top tekrar Valencia'da. Sergen. Pisigetto'da top geri döndü. Karşı takımda Pisigetto. Pisigetto. Jebrin Toric içeri doğru atarsa büyük tehlike. Smurfs atakları şimdi. Ama defansta başarılı Valencia. Sergen. Riquelme doğru döndü. Kontratak kalesine karşı karşıya Riquelme. Riquelme. Riquelme ama olmadı. Olmadı. Defansta Lindegaard araya girdi. Lindegaard başarılı pozisyonda. Smurs'un tecrübeli defansı Lindegaard. Şimdi Valencia atakta. Smurfs defansta. Pisigetto. Pisigetto derken şimdi Smurfs atakları. Sergen. Sergen içeri doğru attı. Ve e, rakip takım kalecisine doğru geldi top. Şimdi Smurfs atakları. Lindegaard, Lindegaard ileri doğru. Şimdi Valencia atakta. Valencia atakta. Riquelme, Riquelme, Riquelme. Ama Lindegaard başarılı yine. Riquelme. Valencia bu dakikalarda son sürat hızla geliyor. Çok tehlikeliler. Smurfs da bir kontra atak yapma çabasında. Şimdi derken ve Riquelme çok riskli bir pas attı Taffarel'e doğru. Şimdi Riquelme kendi yarı alanına çıkmaya çalışıyor Valencia. Taffarel vurdu, uzaklaştırdı ama top tekrar rakipte. Tekrar aldılar Valencia. Tekrar rakibe geldi. Riquelme orada. Smalling. Şimdi Topic karşı karşıya atamadı, atamadı, atamadı. Atamıyor. Maçtaki en net pozisyonlardan bir tanesi Smurfs adına. Şimdi Valencia atakta. Pisigetto karşı karşıya. Pisigetto, Pisigetto, Sergen'e top. Sergen, Sergen, Sergen ama olmuyor sevgili dinleyiciler. Şimdi Pisigetto. Şimdi Smurfs öyle bir vurdu ki top Valencia yarı alanında ve Taffarel'le top.
Şimdi yalanlar çıkmaya çalışıyor derken büyük bir tehlike, Smurfs bir sıfır öne geçiyor. Smurfs bir sıfır önde. Smalling'in golü. Taffarel'in müthiş hatası. Müthiş hatasını affetmiyor. Affetmiyor Smalling. Smalling'in golüyle Smurfs bir sıfır öne geçiyor sevgili dinleyiciler. Şimdi Valencia atakta. Riquelme topu kaldırdı geri doğru. Riquelme ama gecikti. Pizzetto top. Pizzetto yerine ulaştıysa büyük tehlike. Sergen. Sergen. Valencia'nın atakları şimdi. Sergen. Lindegaard yine başarılı. Lindegaard yine başarılı. Derken Smurfs atak tekrar. Smalling karşı karşıya Taffarel. Taffarel yine riskli bir hareket. Smalling yine bir riskli hareket derken Cem Topic karşı karşıya Taffarel. Taffarel çıkarttı. Cem Topic pası verirse büyük tehlike. Vurdu son anda Taffarel. Cebrin Toric vurdu Taffarel. Şimdi tekrar Smurfs atakları. Smalling vurdu, Taffarel çıkarttı. Sergen, Pizzetto, Pizzetto, Pizzetto vurdu Sergen. Şimdi savunmada savunmada Smurfs, atakta Valencia. Sergen, Lindegaard'la karşı karşıya. Sergen, Sergen Pizzetto'yu çarptı. Ve tekrar bir kontratakta, tekrar kontratakta Smurfs. Taffarel, Taffarel pasını Pizzetto vurdu. Smalling son anda çıkarttı Taffarel. Taffarel'den hatalar üst üste. Smalling vurdu, Taffarel çıkarttı. Şimdi Valencia atar. Riquelme topu çok güzel kaldırdı. Ver Sergen'e doğru. Sergen Pizzetto'ya doğru atarsa büyük tehlike. Sergen vurdu. Son anda Cebrin, Cebrin Toric araya girdi. Riquelme. Riquelme. Top Riquelme'de. Valencia atakları. Riquelme pasını istediği yere verebilirse büyük tehlike olur. Ve topu kaptırıyor Riquelme. Kontra atakta şimdi Smurfs. Cebrin Toric boş kale. Boş kale ama yana doğru attı. Şimdi tekrar atakta Smurfs. Cebrin Toric. Pizzetto. Pizzetto. Pizzetto topu kaldırma çabasında. Pizzetto. Pizzetto top. Top tekrar Valencia'da. Taffarel'e top. Taffarel çok iyi attı. Pizzetto. Valencia atakları şu an. Pizzetto içeri atarsa büyük tehlike. Pizzetto vurdu, olmadı. Smurfs'un kontratağı. Smurfs geliyor. Smurfs. Şimdi tekrar atakta Smurfs. Lindegaard. Büyük bir hata Lindegaard'dan. Pizzetto karşı karşıya. Pizzetto vurdu. Kaleci Kerming çıkarttı. Kerim çok başarılı pozisyona. Smalling içeri doğru Cebrin Toric atmaya çalışıyor. Cebrin Toric ama açısı kayboldu. Şimdi ortalamaya çalıştı. Valencia'da top kaptırdılar Smurfs. Sergen. Sergen Kerim. Sergen.
Sergent. Sergent olmuyor. Şimdi Sergent içeri doğru attı. Pizzigetto maçını kaybediyor. Valencia atakta devam ediyor. Valencia atakta. Pizzigetto orada inanılmaz. İnanılmaz. Pizzigetto üç kişi arasında topu kap, kaptırmadı sevgili dinleyiciler. Şimdi Taffarel Riquelme doğru döndü. Riquelme Pizzigetto yaptı. Riquelme karşı karşıya, son anda Lindegaard. Tekrar Valencia ataklara devam ediyor. Sergen. Sergen Lindegaard'la karşı karşıya. Sergen. Riquelme. Riquelme pası arkası büyük tehlike ama Pizzigetto topa vuramadı. Valencia ataklara devam ediyor derken bir top kaybı. Smurfs kontra atakta. Smalling vurdu. Taffarel'e geldi top. Taffarel orada hata yapmazsa. Cemil Tolic. Top Smurs'a geçiyor. Smalling vurursa büyük tehlike olur ama vuramadı. Taffarel. Taffarel kalesinde dikkatli. Cemil Tolic. Ortada Smalling vuramadı. Smalling vuramadı. Riquelme takımına saldırın diyor. Sergen, Pizzigetto, Pizzigetto pası aktarma açısı Riquelme'ye doğru olmadı. Olmadı. Bu dakikalar Smurfs daha istekli maçta. Lindegaard topu çıkartma çabasında. Kerim'e doğru döndü. Kaleci Kerim topu uzaklaştırdı. Lindegaard'da top. Lindegaard. Şimdi top Valencia'ya geçti. Valencia'ya geçti top. Riquelme orada. Riquelme. Riquelme'de top. Riquelme. Ve yine bir kontratak, yine bir kontratak ama değerlendiremiyor bu sefer Smalling. Şimdi Valencia atakları Sergent, Pizzigetto, Sergent, Sergent Riquelme'ye atarsa büyük tehlike olur, atamadı. Şimdi top Valencia tekrar Pizzigetto, kaleye çok yakınlar. Pizzigetto, büyük tehlike, Pizzigetto. Maçta sekizinci dakikadayız şu an sevgili dinleyiciler. Riquelme, Riquelme içeri doğru attı, Pizzigetto orada, Pizzigetto ama olmuyor. Valencia atakları, maçta artık son anlar. sekizinci dakikanın sonlarına yaklaşıyoruz. Vurdular. Valencia vurdu. Kerim çıkarttı. Kerim pozisyonu çok başarılı. Smurs'un kontrata. Boş kale ama atamıyorlar. otuz saniye kaldı. Sadece otuz saniye kaldı. Valencia gol atamazsa kupayı alan taraf Smurfs olacak. Valencia atakları on saniye kaldı. Maç bitmesi şu an, şu an on saniye kaldı. Cennet Tobric vurursa iki sıfır olacaktı. Olmadı. sekiz saniye kaldı maçın bitmesine. beş saniye kaldı. dört saniye kaldı. üç saniye kaldı. Boş kale Smalling vurdu. Maç bitti. Maç bitti. bir sıfır. Smurfs kazanıyor. Kupanın sahibi Smurfs oluyor. Kendilerini tebrik ediyoruz. Ve bugün günlük yayınımızın sonuna geliyoruz. Kupanın sahibi Offside dört ve dört Lig Kupası'nın sahibi The Smurfs oluyor. Kendilerini tebrik ediyoruz. The Smurfs kupaya ulaşıyor. Smalling'in golüyle bir sıfır kazanarak kupaya ulaştılar.